Airdrop Türkiye kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir borsa airdrop'u tanıtacağım. Tanıtacağım borsadan çekim sağlayabiliyorsunuz. 8 dolar kazanç elde edeceksiniz İşlemleri yaptığınız takdirde. Ayrıca her davet ettiğiniz arkadaşınız üzerinden de yine ekstra kazanç elde ediyorsunuz. Borsamızın ismi BYTRADE arkadaşlar. BYTRADE borsasında kayıt olup KYC kimlik doğrulamasını tamamlayan herkese 8 dolar değerinde kendi coin'ini veriyor ve bunu satıp çıkışını yapabiliyorsunuz. Videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız, aynı zamanda Telegram kanalımıza katılırsanız bu tarzdan içeriklerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar vereceğim link üzerinden borsaya kayıt işleminizi tamamlayın. Ardından uygulamayı indirin. Uygulamayı indirdikten sonra şurada görmüş olduğunuz kısma, yani Security Center kısmına gelin. Burada altta Real Name Verification yazan kısma basıp buradan kimlik doğrulamanızı tamamlayın arkadaşlar. Kimlik doğrularken sizden pasaport bilgisi falan isteyebilir. Oraya TC kimlik numaranızı giriş yaparak kayıt ve doğrulama işlemini tamamlayabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Ödül cüzdanınıza otomatik olarak yansıyor. Peki bu ödülü satabiliyor musunuz? Evet, satışını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an tahtası açık değil. Ancak ana sayfada bulunan push kısmına gelip şuradan trade kısmına basıp sell deyip artı kısmına basarsanız, şuraya örnek veriyorum. ABC yazalım. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Satış fiyatını 0.02 girip tamamını seçtiğinizde şöyle çıkacak 580 şeklinde. Siz buradan bunu silip şöyle yapmanız gerekiyor. 580 adet var bende. Ne yapıyormuş? 11.6 dolar yapıyormuş. Buradan satışını basıyorsunuz. Hemen satılmıyor ama sıraya alıyor sizi. Yaklaşık yarım saat içerisinde satışınızı tamamlar. Ben satmayı şu an için tercih etmiyorum. Neden etmiyorum? Çünkü satış işlemini ayın 15'inden sonra yapacağım. Ayın 15'inden sonra daha da değerleneceğini düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, sizler de arkadaşlarınızı davet etmek isterseniz bu invitation kısmından arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Kimlik doğrulaması da oldukça kolay. Kimliğinizin ön yüzünü çekiyorsunuz. Ardından bir kağıda günün borsanın ismini yazıp günün tarihini atıp kimlikle birlikte selfie işlemini tamamladığınızda ödülünüz otomatik olarak cüzdanınıza yansımış oluyor. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadardır arkadaşlar. Anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün 4-5 adet video çekmeyi düşünüyorum. Sizlere takipte kalınız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.